Hadis-i şerifte buyuruluyor ki: Veylün limen yezkurullâhe bilisanihi ve yasihi bi kalbihi. Yazıklar olsun şu kimseye ki lisanı ile Allah'ı zikreder, kalbinden ise Allah'ın yaptığından razı olmaz. Yine başka bir hadiste yazıklar olsun şu kimseye ki Cenab-ı Hakk'ı çok zikreder, amele gelince tamamen Allah'ın emirlerinin dışında işler, işler. Bu insana yazıklar olsun diyor. Yani insanın konuştuğu, yaptığıyla yapacağı bir olmalı. Dolayısıyla ümmetimin içerisindeki yalancılar hükmüne giriyor bunlar diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla bu tip şeylerden kaçınmak gerekiyor. Yani dünya için ibadet eden kimse ahiret nimetlerinden mahrum olur. Sadece dünya için kendisini adapte ederse zikre, maalesef ahiretten eline hiçbir şey geçmez.